Selamun aleyküm. Bu videoyu her gün dinle, göreceksin. Video sadece iki dakika, üç tane bereket getiren dua içeriyor. Hemen başlıyoruz. Sen ki rızkı bol verensin, bana helal olanı nasip eyle. Kazancım azsa, bereketinle artır. Kazancım çoksa, şükürle doldur. Kalbimi ve soframı darlıktan genişliğe çıkar. Gönlüme huzur, evime bolluk getir. Ellerimi verici kıl, bekleyenlerden eyleme rızanı eksik etme benden allahım bilmediğim her türlü şerden sana sığınırım kalbimi kırılmaktan dilimi kötü sözden zihnimi vesveseden koru bedenimi kazalardan gözümün nazarlardan sakla kötülüğün açığından da gizlisinden de muhafaza et sen himaye edersen kim zarar verebilir senden başka koruyucum yok allahım Aldığım her nefes için şükürler olsun sana. Hatırlamadığım, bilmediğim tüm nimetlerin için, şu an sahip olduklarım ve olmadıklarım için dilimden şükrü eksik etme. Kalbime kanaati yerleştir, az da ve çok da seni anmayı nasip et. Veren sensin, alan da sensin. Sana teslimim, senden razıyım. Allahümme erzukni rızkan halala وبارك لي فيما أعطيت واجعلني من المعطين ولا تجعلني من المنتظرين اللهم احفظني من كل شر معلوم ومجهول واجعلني في حمايتك وأمانك اللهم اجعلني من الشاكرين وارزقني قناعة القلب وذكرك في القليل والكثير بايلاشكي Başka kalplerde bu bereketten nasiplensin. Rabbim her günümüzü huzurla bereketlendirsin.